Evet, Arjantin sokaklarında geziyoruz. Buenos Aires'teyiz. Florida'da hava biraz serin. Şöyle göstereyim. Arkamda Starbucks, orada Burger King. Çok güzel binaları var. İki tane kaçak burger'a girdi, gördüm. Burger King'deyiz. Kendimize birer tane menü aldık.
Ben
Dolunay Hanım'a da bir tane oyuncaklı Kayita Feliz çocuk menüsü.
kral
Kral tacı, kraliçe, kral,
kral tacı papit
Kraliçe olmasın o.
kraliçe tacı aldık.
aldık.
Öyle.
Pat pat pat.
İçeceklerimiz değişik, pomelolu bir içecek. Deneyeceğiz.
Kıt kıt.
Su istedik. Suyu gazlı verdiler yanlışlıkla herhalde.
Bakacağız artık ne kadar gazlı.
İnşallah gazsızdır. Ha, gazsızmış, sin gaz.
İnşallah gazlıdır.
Oh.
Gazlı mı? Ha, güzel.
İyi, gazsız su.
Doğru şeymiş.
Evet, şimdi bu menü iki bin sekiz yüz yaklaşık beş dolar. Herhalde yüz yirmi lira civarı. iki bin sekiz yüz Arjantin pezosu içecek.
Böyle bir şey var.
Bu da e, Double Whopper gibi. Bu da yaklaşık iki bin sekiz yüz elli Arjantin pezosu. O da içeceğiyle birlikte. E, iki bin sekiz yüz elli yaklaşık işte dediğim gibi beş dolar civarı yapıyor. O da Türk parasıyla, Türk lirası olarak yüz yirmi beş lira civarı bir fiyat yapıyor. O hanıma nugget verdiler. Çocuk menüleri çok çok küçük. Çocuğun nugget'ı bu kadar.
Bakıyorum. Ben göremedim.
Dün de bir McDonald's'ta patates vermişlerdi. Patatesler de, yani patatesin kutusu şu kadar <laughs> bir kutuydu. İçinde beş tane patatesçik.
Şimdi <laughs> patatesi büyük. E, hamburger yok ama nugget var.
Şimdi evet, büyük bir patates geldi.
Çocuk menüsü yokmuş çünkü.
Çocuk menülerinde de tavuk yokmuş. Dolunay Hanım da dün hamburger yedi, bugün tavuk yiyeceğim dedi. Bugün et yemek istemedi. Değil mi Dolunay Hanım?
Hmm, Ama
Oyuncağını beğendin mi?
Haydi afiyet olsun.
evet.
Değişik bir patpat verdiler. Neydi bu oyuncakların adı?
Hı?
Popit.
Patit miydi?
Popit popit.
Papit.
Popit.
Popit. Popit vermişler.
P ile başlıyor. Po. Poyraz'ın P'si po.
Herkese Buenos Aires'ten selamlar.
Selamlar. Güzel çocuğum lütfen.
Artesanos del Sabor. Empanadaslar yüz doksan peso. Pizza dilimleri bin beş yüz. Pizzanın tamamıdır o. Pizza Special bin sekiz yüz peso. Pastelitos yüz. Medialunas seksen.
Anne kucağına. Anne kucağına.
Hmm. Ben burada sıra bekliyorum ama farmasiya kısmı orası. Aa. Narin Hanım. Farmasiya burasıymış. Farmasiya. Hiç söylemiyorsun.
Aa aşk olsun.
Aa.
Sen gitmişsin kozmetiğe.
Şimdi Dolunay'ın ikinci ilacını bulduk. Muadilini bulduk. Bu işte böyle mineralli bir tuz. Elektrolitli mineralli bir tuz. Bugün yarın bundan içecekmiş. Herhalde kaybettiği işte istifrarla kaybettiği sıvıyı yeniden almak için artık üzümlü mü? Nasıl bir şeyse. Sordum kıza. Kız diyor ki muadili var. Şimdi oradan aldım. Buradan kasadan ödeyeceğim.
Kolay gelsin. Dolunay Hanım.
Şimdi bin iki yüz yirmi peso tuttu. bin üç yüz verdim. yirmi yok mu dedi. Yok dedim. O zaman yirmiyi almadı. Verdiğim yüzü geri verdi. Yani bozuk para yok gibi bir şey. Yani sende yoksa onlar da verdiğin parayı geri veriyorlar. Kalsın der gibi yani. Bozuk yoksa kalsın der gibi yirmi pesoyu almadı. bin iki yüz yirmi idi. bin iki yüzü almış olduk.
İndirim almış olduk.
Bir buçuk, iki, iki buçuk dolara böyle bir şey aldık. Mineralli elektrolit sıvı. Supplementçi.
Evet, Buenos Aires sokaklarında çok az insan var. Caddeler geniş. Tek tük araba geçiyor. Yani normal şartlarda İstanbul'da yaşayan biri için çok <laughs> enteresan, şaşılası bir durum. Bugün bir de herhalde bir bayram, bayramdan dolayı böyle. Arjantin'de dikkatimi çeken olaylardan biri, konulardan. Genelde böyle metro duraklarını işte Bolivar, işte Peru, Paraguay, hep böyle e, biraz Güney Amerika ülkelerinin isimleri, biraz işte kaldığımız yer işte Florida, e, az ilerisi Palermo. Yani çok aşina olduğumuz isimler burada hepsi bir arada, çok yakın mesafelerde. Yani saat dört buçuk. Bütün dükkanlar kapalı. Çok enteresan. Yani çok meşhur birkaç yer hariç genelde hep dükkanlar kapalı. Yani nedir? İşte McDonald's, Burger King, Starbucks. İşte şurada çok meşhur bir tane Plaza de Mayo Cafe var. Yani onun dışında açık bir yer görmedik.
Evet evet buradan dönmüştük ya, buradan yine ileriye doğru gittik.
Sıkı tut. Çok sıkı, çok sıkı. Sıkı tut, dur, dur, uçacağım.